Evet, bugünkü misafirlerimiz yine Hoca Ahmet Yesevi'den. Hocam bugün nereleri gezdik? Düşüncelerimiz neler?
Öncelikle gezide bize hizmetlerini veren Melih Turizm'e, Habib öğretmenimize, rehberimize, Samet kardeşimize, fotoğrafçımıza çok teşekkür ediyoruz. Gezi süresince Şuhut Atatürk Evi, Zafer Yolu, Kocatepe Anıtı'nı gördük. Sağ olun, detayına kadar bizi bilgilendirdiniz. Oradaki ruhu hissetmemizi sağladınız. Dönüş yolunda Yüzbaşı Agah Efendi şehitliğini ziyaret ettik. Ve akabinde panoramayı, İstiklal Tanıtım Merkezi'ni gezerek gezimizi tamamladık.
Tanıtım Merkezi.
Çocuklar, beni duyuyor musunuz? Öğrencilerimle birlikte sizlere kocaman bir alkış gönderiyoruz ve çok teşekkür ediyoruz. Çok memnun kaldık. Emeğinize sağlık. Çok sağ olun. Bu kadar mı alkış?
Teşekkür ediyoruz hocam. Ayağınıza sağlık.
Tekrar teşekkür ederiz. Sağ olun.